Mehmet Akif Ersoy'a biraz gelelim. Biraz daha günümüze yakın bir dönem. Onda da merhamet çok hakikaten e, zirveye ulaşmış durumda.
Evet.
Bir beytini aktarayım, oradan siz lütfen devam edin hocam.
Estağfurullah.
Kanayan bir yara gördün mü yanar ta ciğerim. Onu dindirmek için kamçı yerim, çifte yerim.
Adam aldırmada geç git diyemem, aldırırım, çiğnerim, çiğnenirim, hakkı tutar kaldırırım diyordu.
Yavaş yavaş. Eyvallah. Kaldırırım.
Akif merhum, evet, Allah rahmet eylesin.
Son üç beş dakikamız var hocam. Onu da toplayalım.
E, vefatı da çok e, hazindir Akif'in.
Hayatı gibi.
Hayatı gibi, evet, kadri bilinmemiştir. Milli mücadeleye ruh üfleyenlerden biridir kendisi. Ve eserlerinde, safahatında, Sebil-i Reşat'taki makalelerinde, vaazlarında adeta canını ruhunu milli mücadelenin önüne koymuştur.
Allah kabrini nur etsin.
Evet, ne yazık ki kadri bilinememiştir. Vatan şairi vatanı terk etmek zorunda bırakılmıştır. Vatan şairi Mısır'a kaçmıştır. Ve giderken bunun sebebini anlatan mısraları şöyle söyler. Zulmü alkışlayamam, zalimi asla sevemem. Gelenin keyfi için geçmişe kalkıp sövemem. Biri ecdadıma küfretti mi hatta boğarım. Boğamazsam da hiç olmazsa yanımdan kovarım. Üç buçuk soysuzun ardında zagarlık yapamam. Hele hak namına haksızlığa ölsem tapamam. Doğduğumdan beridir aşıkım istiklale. Bana hiç tasmalık etmiş değil altın lale. Kanayan bir yara gördüm mü yanar ta ciğerim. Onu dindirmek için kamçı yerim, çifte yerim. Adam aldırma da geç git diyemem, aldırırım, çiğnerim, çiğnenirim, hakkı tutar kaldırırım. Burada geçiyor bu beyit. Gördüğü haksızlıklar, abeslikler, olmayacak şeyler. Aman Allah'ım, bunlar olsun diye mi biz bu vatanı kurtardık? Akif'in inkisarı, hayal kırıklığı budur. Biz bugünleri görmek için mi şehit olduk? İnkisarı budur. Ve pek çok haksızlıklara karşı Akif gibi yiğit bir adam durur mu hiç? Akif elbette, hatta o kadar ki şairdir ve şair mazurdur.
Evet, mazurdur değil mi?
Bunu unutmayalım. Tabii tabii, şairi öyle fıkhi ölçülere sığdıramayız.
Evet.
Bazen Cenab-ı Hakk'a hesap sormaya kadar varır.
Yok musun ey adil?
Evet.
Allah muhafaza.
Ne diyor? Ya Rab, bu uğur, şu uğursuz gecenin yok mu sabahı? Mahşerde mi biçarelerin yoksa felahı? Nur istiyoruz, sen bize yangın veriyorsun. Yandık diyoruz, boğmaya kan gönderiyorsun. Mazlumu nedir ezmede ezdirmede mana? Zalimleri adlin hani öldürmedi hala? Diyerek Cenab-ı Hakk'a, tabi şairdir, mazurdur, o sırada içinden geçenler söyler. Yoksa Akif gibi birisi bizden daha hassastır ilahi edep hususunda.
Sen daha iyi biliyordur muhtemelen.
Elbette, elbette.
Evet.